Gelin birlikte psikolojik bir hikayeyi inceleyelim. Deniz 27 yaşında, klinik psikoloji yüksek lisans programından mezun genç bir terapist. Şu anda bir klinikte çalışmaya başlamış. İleride kendi yerini açmak istediği için sosyal medyada içerik üretmek ister. Ne zaman sosyal medyada paylaşım yapmaya çalışsa şu düşünceler aklından geçer. Kendimi yetersiz hissediyorum. İnsanlar bana bakıp bu mu uzman diyecek. Zaten çok da genç duruyorum. Ne kadar deneyimim olabilir ki benim? Halbuki Deniz mesleğini seven, sık sık eğitimler alıp kendini geliştirmeye çalışan bir psikolog. Ayrıca 7 senelik de bir psikoloji eğitiminden geçmiş. Buna psikolojide imposter sendromu da deniyor. Özellikle mesleğe yeni başlandığında daha sık görülüyor. Çünkü daha yeterince deneyim birikmediği için insan kendini bilmiyormuş, hazır değilmiş gibi hissetme eğiliminde oluyor ve imposter gibi gözükeceğim, İnsanlar beni niye ciddiye alsın gibi düşünceler de eşlik edebiliyor bu duruma. Deniz zamanla eleştirel iç sesinin farkına varmaya başlıyor. Ve diyor ki kendine, evet şu an eleştirel iç sesim çok sesli bir şekilde konuşup beni rahatsız ediyor. Bu bir korku, bunun gerçek olduğu ile ilgili yeterince kanıt yok. Sosyal medyada paylaşım yapmaya başlayarak test edebilirim. Ve gerçekten de korkusunu da yanına alıp içerikler üretmeye başladıkça bu eleştirel iç sesinin giderek sessizleştiğini fark ediyor. Siz de bir psikologsanız ve sosyal medyaya başlama konusunda yardıma ihtiyacınız varsa bu konuda danışmanlık sağlıyorum. Bilgi için mesaj atabilirsiniz.